Herkese merhaba arkadaşlar. Çatal düştü. Sizinle birlikte bugün dondurulmuş jelibon ve limon ve tuzlanmış hıyar. Double hıyarı yiyeceğiz. İlk önce hangisinden başlayacağız? Allah'ın dediği olur. Bismillahirrahmanirrahim. Jelibondan başlayalım. Annem gelmesin. Yürüme sesleri geliyor. Ben bunu jelibon bir paketinde içine ice tea koydum. Sonra buzluğa attım. Akşama kadar bekledim. Böyle oldu. Güzel ama soğuk. Ben bunu biraz sonra yiyeceğim. Hıyarımıza Magnum Double hıyarı yiyelim. Limon koyduğum için ekşi. <laughs> Ekşiyken bana böyle <laughs> hıyar geçti boğazımdan. Ekşiyken bana böyle oluyor. Sanki Brawl Stars'ta canavar yumurtası açarken atmosyon muydu, aksimosyon muydu o çıkarken gibi, savaşçıların dans etmesi gibi. Gel bundan yiyelim. Gel bunu. Ah, çok soğuk. Jelibonu da donmuş. Kırmızı jelibonu dondurursanız tadı mük. Güzelmiş ha. Ve pıt. Karışık meyve aromalı yumuşak şeker. Şeker değil de bu jelibon. Aa, kırıldı. Aa, kıyamam, sarı şurada kalmış. Bakın. Şurada kalmış.
Donmuş. Hem biraz ekşi hem de soğuk. He bir de arkadaşlar, benim yarın doğum günüm, ona özel 100 abone yapalım. Şu an 80 abonedeyiz. 82. Benim doğum günüme 100 abone yapalım. Hediye bu. 100 abone. 100 abone istiyorum. Enes Batur, Bakir Kertenkele gibi benim şurada falan plaketim yok tabii ki, 82 aboneyim. Hıyar. Magnum tabi hıyar. Ben Burcu yaprak sarması çekecektim arkadaşlar. Gelmedi. Siparişi geri iade ettim. Sipariş değil de ablam bana yolluyordu. Gelmedi. Videosunu çekecektim. O içindeki buzun içindeki jelibonları görüyor musunuz? Tam net değil ama turuncu var. Yeşil de var. Bakın sarısı çıktı. Sarısı. Magnum Double hıyarı da güzelmiş ha. Olmaz mı olmazımız? Su. Hı. Olmazsa olmaz. Karnıma ağrı girdi be. Oh. Az daha kusuyordum. Pardon. Çok ekşiyim.
Bakın arkadaşlar, kendi kendine duruyor. Uçacak. Hayır, Rabbit. Ben bir tane Huggy Wuggy animasyonunu izledim. Huggy Wuggy düşüyor. Onda ağladım. En son Huggy Wuggy böyle tutuyor, tamam mı? <clears throat> Eli kaydı. Sonra da onu kız oyuncak satın aldığı şey onu tutuyor böyle. Sonra da altında da bir tane robot olduğu için çok ağır oluyor. Kızın da elinden kayıyor. Huggy Wuggy gitti. Ağladım onda. Ağladığım tespit edildi. <laughs> Huggy Wuggy can't please. I am for you. Takli, tamli, kakli. Size merhaba yapsın. Normal duruşu. Korkmaz sönmez bu şafak. Huggy Wuggy.
Arkadaşlar, abone olup like atın. Ben size takla atacağım. İzleyin.
Woo! Hep seslendirme olmuştur. Çok iğrenç bir görüntü oldu. Ağzımdan jelibon düştü. Dondurulmuş jelibonumuzu yiyelim. Oo, içinde ayıcıklar Ronaldo'ya benzedi. Bakın. Böyle yaklaştırma.
Beğendim. Vallahi. Arkadaşlar bunu içine atalım mı? İçine atıp ısırayım mı? Bir sonraki videoda onu yaparız. Yorumlarda belirtin tabii ki. Like atıp abone olun. 3 kere söyledim. Yani. Benim 100'ü geçti videolarım ama bir tane çocuğun videosu 82, abonesi 1000'i geçmiş. Yani şaşırdım. Şaşırdım orada. Nasıl bu kadar az videosu olup bu kadar çok abonesi oluyorlar? Benim bile 100'ü geçti videolarım. Abonem hala 100'ü geçemedi yani. Videolarımdan daha az. Bir de bana edit yapılsa çok iyi olmaz mıydı? Hayaller kuruyorum ben, boş verin. Hiç yapmazlar. Lütfen bana edit yapın. Yorumlarda da iyi ki doğduğunuzu alırım. İyi ki doğdun. Erdinç ACAR Pro Box. Benim adım Erdinç. Bunun adı
Hep size bakan yani Huggy.
Söyledi size kendi ismini. Benimkinin eli çıt çıtlı değil. Çıt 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 çıt. Temu. Aklıma birden Temu geldi. Ne alakası? Jelibon. Yine jelibon geldi. Ekran siyah mı oldu, sarı mı oldu? Kamera kırılmasın yeter. 10.000 TL.
Bu video biraz uzun olacak sanırım. Benim hayalim bir düşüneyim. Düşündüm. Enes Batur olmak. Yani Enes Batur gibi abone olmak. Biraz abarttık ya, boş verin hadi. Bir tane çocuk var ya, hırt hırt diyor. Sonra da video bitince küfür çekiyor. Bu bitti. Sen bir kenara. Ya kardeşim, yapma kardeşim. Aha, düşmüş. Bununla devam edeceğiz. Çekiyor hala değil mi? Kapatmamıştır inşallah.